Anlarsın. Daha vakit çok erken. Yarını bekle hele. Yüreğini kor ateş yaktığınca anlarsın. Sakladığın sırların seni verince ele, günahların karşına çıktığında anlarsın. Mazideki izleri özlemle anacaksın. Islandıkça gözlerin, yandıkça yanacaksın. Beklediğin o güneş doğacak sanacaksın. Umutların tükenip çöktüğünde anlarsın. Vicdanın sızlayacak hatırlayarak dünü, ne yüzle çıkacaksın karşıma mahşer günü. Viran olan hanende yaşadıkça sürgünü, çaresiz ummanlara aktığında anlarsın. Hasretin acıları gönlüne dolduğunda, yanağındaki allar hepten kaybolduğunda, duvardaki resimler sararıp solduğunda, bomboş çerçevelere baktığında anlarsın. Siyahlara bürünüp, karaları bağlayıp, hicranın ateşiyle yüreğini dağlayıp, mezarımın başına gelip gidip ağlayıp, utangaç yaşlarını döktüğünde anlarsın. Döktüğünde anlarsın. Teşekkür ederim.
Oy, oy. Ağzına yüreğine sağlık Cengiz Ustam.